5, 4, 3, 2, 1.
Neredeyim lan ben? Ay şimdi hatırladım. Oğlum bu oyun ne kadar kolay lan. Bir de bu oyuna zor derler. <laughs> Ananı avradını. O bilgisayar kaç para? Senin haberin var mı? Bırak beni. Ben şimdi gerçekten oyunun içinde miyim? Vay be. Ama benim buradan çıkmam lazım. Nasıl çıkacağım? Aa.
Pizza?
Pizza mı? Ne yapacağım pizzayı? Gel sana çay ikram edeyim. Şaka yaptım, üzerime geliyor.
Pizza?
<laughs> Salak la bu. Neyse tekrardan işime yarar belki, ben cebime atayım bunu. Bir telefondan bakalım bakalım buradan çıkmanın yolu neymiş. FNAF 1'e düşersek ne yapmalıyız? Yok abi, daha çıkış yolunu bulamadım. Abi korkudan gaz kaçırdım. Bak abi, hayvanlar koklaşa koklaşa, insanlar konuşa konuşa anlaşır. Gel senle koklaşa koklaşa anlaşalım. <laughs> Ama şaka yapmıştım, bu niye bu kadar kızdı ki? Bir dakika ya, aklıma bir fikir geldi. Hey Ferdi Başkan, orada dur. Ferdi abi, benim Almanya'dan gelen Furdi kardeşin. Ferdi abi vallahi çay için teşekkürler. Sen de olmasan ne yapacağız vallahi hiç bilmiyorum.
Ferdi abi, burada bir insan varmış, duydun mu?
Furdi mi? Kim Furdi? Ferdi abi, senin Almanya'da kuzenin yok ki.
Sus lan kırmızı tilki, görmüyor musun? Geldim işte. Ferdi abi sen onu boş ver, o boş boş konuşuyor ya.
Hah insan madem öyle o zaman çayından bir yudum alsana.
Gerek yok ya, sağ ol, almayayım ben. Yok Ferdi abi, çay kötü olduğu için değil, Ben Almanya'da iyicene bir karnımı doyurdum da geldim Ferdi abi.
Peki insan öyle olsun. Bir dahaki gelişimde senin foyunu ortaya çıkaracağım.
Yahu he he, sen git önce bir kendine tişört al da öyle konuş ya. Nerede kalmıştık Ferdi abi? Ha doğru, ben sana Almanya'dan Dubai çikolatası getirmiştim, onu verecektim. Dur vereyim. Hoppa! Ne arasından ben de Dubai çikolatası. <laughs> Ferdi abi, bana çıkışı gösterdiğin için ve beni ağırladığın için teşekkür ederim. Ben artık gideyim. Bir daha gelmez miyim Ferdi abi? Tabii gelirim ya. Bak kesin gelirim, aptal bozayı seni. Öpçü. Hay şansımız. Hayır dur, yapma. Ha? Hepsi bir rüya mıymış? Oh be, sevindim. Yapma, dur, vurma. Aa, canım acıyor.